Evet, geçen sene kaldığımız yerden devam edelim. Transfer analizlerimize. Bakalım bu sene neler yapacağız. Şöyle şuradan da açabilirsek harika olur. Hemen başlayalım. Çok kısa böyle tutacağım. Gustavo Scarpa. Notlarımızı aldık. Eski notlarımızla karıştırdık. Oyuncuyu biraz daha izledik. Güzel olacak. <laughs> Yazın en güzel kısımlarından bu transfer dönemi hepimizin hoşuna gidiyor. Benim de hoşuma gidiyor. Şimdi Gustavo Scarpa analizine başlayalım. Şöyle şuradan da şunu aldıktan sonra yavaş yavaş şu bilgisayarımızda şuraya geçersek. Evet. İyi diyorsan yangına başlayalım demiş arkadaşımız. İyi diyoruz. Onu söyleyeyim baştan. Şey yapalım. Sonda söyleneceği başta söyleyelim. İyi transfer olursa Galatasaray'a faydalı olur. Nerede oynuyor, neler yapıyor? Galatasaray'ın ihtiyacı olan bir oyuncu mu? Neler sağlar? Ne yorumlar yapılacak onları da anlatırız tabii. Oyuncuyu <clears throat> çünkü birkaç şey okudum. Flute biraz ezber yorum yapılmış gibi geldi bana. Bazı noktalarda hani böyle klasik yetenekli topçu nasıl yorumlanırsa öyle klasik yorumlar yapılmış gibi geldi bana sadece. Neyse biz kendi yorumumuza geçelim. Galatasaray'ı bir dizelim önce hemen. Marcao'nun, Nelson'un olacağını varsayalım. Buraya bir sol bek Patrick Van Aanholt'la oynayacaksın. Sağ bek alınmayacak. Omar'la devam edecek. Sacha Boey. Burada 3 transfer olabilir orta sahaya. Şimdi burada 3 dinamik isim düşünüyor Galatasaray yönetimi. Oldukça da heyecanlandıracak transferler yapacaklar benim duyduğum kadarıyla. Bu yönde duyumlara güveniyoruz zaten. <laughs> Bakalım şöyle bak başlayalım. Şimdi Gustavo Scarpa kimdir? Öyle oyuncu 1.60 boyundaymış, 1.80 boyundaymış falan bunlarla çok ilgilenmiyorum. Nerede doğmuş, anneannesinin adı, babaannesinin adı bunlarla fazla ilgilenmediğimizi herkes biliyor. Bizim oyuncu için özellik ne abi? Bu oyuncu ne yapar? Ona bakalım. Aldığımız notlarla çok kısa bir şekilde geçeceğim. Benim beğendiğim bir özellik ilk daha önceki notlardan yeni akşam gece de izledim. Ama daha önceki notlarım da var. Onları da ekleyelim. Daha önceki notlardan çabuk ivmeleniyor diye yazmışım. Bu çok önemli bir özellik bence. Yani top orta sahadan savunmaya top attığınızda ileri, yani demek istediğim ne biliyor musunuz? Aslında bu ivmelenme oyuncunun burasıyla çok ilgili, buranın ayaklara geçmesiyle ilgili. Şunu demek istiyorum. Şimdi bir stoperle oynuyor. Sol önde oynayan bir oyuncu, sağ önde oynayan bir oyuncu. Merkeze çok fazla içe kat ettiğini birazdan bahsedeceğiz. Bahsettiğim şey şu. Şimdi şunu top varsayalım. Bunun markajındaki oyuncu, sarı kırmızılı oyuncu Scarpa olsun. Top buradaki Galatasaraylı oyuncudayken Savunma oyuncusundan bir adım daha fazla düşünebiliyor. Daha erken düşünebiliyor. Bu çok önemli bir özellik ve burada ivmelenme kabiliyeti de beraberinde gelince oyuncunun savunma arkası koşularında biz çok fazla izleyeceğiz. Ama bununla bitiyor mu oyuncu? Bitmiyor. Topa çabuk dokunabiliyor. Bakın bu özellik aynı zamanda şunu beraberinde getiriyor. Hem ben savunma oyuncusundan çabuk topa dokunabiliyorum. Diğer taraftan ondan çabuk düşünebiliyorum. Çabuk düşününce bir de topa da daha çabuk dokunduğun zaman o tık yapabilme kabiliyeti Kerem Aktürkoğlu'da da olan bir kabiliyet bu. Ama Kerem Aktürkoğlu ile çok ayrı stillerde oyuncu. Onu ayırmak lazım. Burada oyuncunun kattığı faktör ne olacak? Patrick Van Aanholt biraz daha içe kat ederek oynayacak belki. Bazen çizgiye kat ederek oynayacak. Bu oyunu çok iyi bilen bir oyuncu. Nedir o? Bek çizgiye geldiğinde içe, bek içe geldiğinde çizgiye gitmeyi çok iyi pozisyon oyununu oynayabilen bir oyuncu. Ondan bahsettik. Bu da adam topa çabuk dokunabilmesi adam eksiltme kabiliyetini arttırıyor. Hatırlar mısınız Kerem Aktürkoğlu analizi yaparken şunu söylemiştik. Kerem Aktürkoğlu topa savunma oyuncusundan bir tık önce dokunabiliyor ve o tıklamayla beraber fake kabiliyetini arttırıyor bu da oyuncunun. Bu çok değerli bir unsur. Devam ediyoruz. Bu benim bu oyuncularda şöyle tarif edelim oyuncuyu. Oyuncu çok yetenekli bir oyuncu. Yetenekli oyuncularda baktığım en önemli unsurlardan biri de basit oynamayı ne kadar becerebiliyor. Basit oynamaktan kastım şu. Buralarda Galatasaray setteyken bazen oyunu açmak için basit oynamak da gerekir. Bu basit oyunu becerebiliyor mu? Bunu bile yapabiliyor. Bu çok değerli bir unsur. Bazı oyuncu çünkü mesela Buruma. Basit oynamayı bilmeyen bir oyuncu. Orayı anlatalım. Şimdi oyun kurucu bir kenar oyuncusu. Bu çok değerli bir unsur bence. Bir like'ınızı da alalım ama bir zahmet. Yorumları da yazarsanız sevinirim. Ama like'ı unutmayalım. Abone olmayı da unutmayalım. Şimdi devam edelim. Basit oynamayı biliyor dedik. Oyun kurucu kenar oyuncusu. Oyun kurmasından mütevellit şöyle bir özelliği var oyuncunun. Sürekli şuralarda geziyor. Buralarda geziyor. Yani senin kenar oyuncun Kerem Aktürkoğlu'ndan alıştığın ne? Hani Kerem Aktürkoğlu satılırsa zaten bu oyuncu değerlendirilecek. Kerem Aktürkoğlu biraz daha çizgi ve şu bölgenin oyuncusu. Yani şu alanda sana hükmeden bir oyuncu. Şöyle bazı şeyleri çizerek de anlatalım ki daha sağlıklı olsun. Şu kalemimizi alalım. Silgimizi ne yaptık? Silgi de burada. Silgiyi de aldık. Bu en doğaçlama abi. Böyle seviyoruz. Şimdi Kerem Aktürkoğlu'nun alanı şu, değil mi? Kerem Aktürkoğlu bu alanda oynuyor. Bu abi biraz daha şöyle solda oynadığı zaman şu parseli şöyle doldurabilmeyi çok seven bir oyuncu. Çünkü 10 numara büyük ihtimalle alt yaş kategorilerinde ya da daha önceki kategorilerde veya da liglerde bu oyuncu net 10 numara oynamış. Çok net bariz. Bu arada Bir oyuncu daha keşfettim ama Emelec maçını izlerken Emelec takımında bir sağ ön oyuncusu var. Abi valla hani ukalalık yapmak istemiyorum ama adam resmen ben 6 numarayım diye bağırıyor. Adamı kalkmışlar sağ tarafa atmışlar. Adam da kendini sağ açık zannediyor. <laughs> Çok enteresan bir dünya. Biz mi fazla ukalalık yapıyoruz bilmiyorum bazen ama neyse biz devam edelim. Çok şaşırdım oyuncuya, yazık ya. Neyse biz Emelec takımını boş verelim. Biz Gustavo Scarpa'ya geçelim. Emelec maçında yine o notu almışız. 4-2-3-1. 3'ün ikisi önde. Ha bak. Şimdi bu oyuncu hakkında şu yorumu duyarsanız fazla aldanmayın. Çünkü bizde ne var biliyor musunuz? Dikkat ediyorum böyle. Oyuncu çok yetenekliyse, Gustavo Scarpa gibi yetenekleri varsa adam diyor ki ulan diyor bu çok yetenekli, bunun savunması eksiktir. Yemeyin, savunması eksik değil. Pozisyon oyunu çok iyi oynayan bir oyuncu. Hatta takımı şöyle bir şekilde deniyor onu. Palmeiras'ta çok enteresan bir durum var. Palmeiras 4-2-3-1 oynarken şöyle konumlanıyor. Top rakipteyken şunu santfor'u düşünün. 4-2-3-1'i nasıl oynarsın? Şöyle oynarsın değil mi? Şuraya da iki oyuncu atarsın. 4, 2, 3, 1. Abiler ne yapıyor biliyor musun? Şu burada kalıyor. Bunu biraz daha beke yanaştırıyorlar. Hikmet Karaman'ın da aslında yaptığı, çok sık yaptığı bir şey. Burada sol bek burada Patrick Van Aanholt diye düşünürsek Patrick Van Aanholt buraya geldiği zaman bu şu bölge ve şu bölgeye daha yakın oynuyor. Aslında sen savunmayı beşliyorsun. Yani şunu istiyor hocası Palmeiras'ta. Bu oyuncu şuralarda yer alsın. Buradaki kanat oyuncusunu, kenar oyuncusunu tutsun ve bu görevi Gustavo Scarpa'ya vermeleri de aslında oyuncunun savunma özelliklerinin ne kadar iyi de olduğunu gösteriyor. Yani istediği zaman savunmayı da iyi becerebildiğini gösteriyor. Savunmada pozisyon almaları iyi. Ulan kısa dedik ama daha notun yarısına geldik. Emelec maçında 4-2-3-1'i dedik. Savunmayı beşledi dedik. Lastre ile eşleşti. Bu bahsettiğim oyuncu da Lastre. Emelec oyuncusu. Adamı sağ kanat oyuncusu yapmışlar. Adam bildiğin 6 numara. 6 numaraya koy, takır takır top oynasın. Neyse devam edelim biz. Duran top organizasyonlarından bahsedelim. Kornerleri kullanır. Şimdi Galatasaray'da kornerlerle ilgili bir sıkıntı var. Taraftarın da çok nefret ettiği bir konu. Korner olunca herkes artık keşke korner kullanmasa daha iyi falan diyor. Şu avantajı var. Benim kornerde en çok dikkat ettiğim nokta şu. Bu kalabalığın içinde tek bir basketbolda nedir? Boyalı olan diye bir tabir vardır. Futbolun boyalı olanı altı pastır. Buraya topu attığın anda tehlikelisindir. Yani şu bölgeye özellikle altı pasın içine topu düşürebiliyorsan korner kullanırken değerli iş yapıyorsundur. Diğer taraftan diğer şuralara buralara falan düşürdüğün zaman o başka duran top organizasyonları gerektirir. Gustavo Scarpa taktik gereği de olsa, hocasının taktiği gereği de olsa topu altı pasın içine atmayı çok iyi becerebilen bir oyuncu. Sağdan da kullanıyor, soldan da kullanıyor. Sol ayaklı bir oyuncu.
Hızlı hızlı geçiyorum ki bu video uzun olmasın. Topu aldığında ikinci bölgede, hatta birinci bölgede içe devrilir. Şimdi burada bir dikkat çektiğim unsur şu. Topu aldığında şimdi burada şu oyuncunun içe devrilmesinden bahsederiz hep. İçe devrilip şuradan gidiyor değil mi? Şimdi ben geçiş oynarken de Galatasaray genelde sette oynayacak. Sette zaten bir problem yok oyuncuda. Bir de geçiş oyununda ne oynuyor? Şimdi burası çok değerli bence. Galatasaray'ın santrforu Mustafa Muhammed olsun. Burada da 2 iyi, 3 iyi orta saha oyuncusu olsun. Burada Galatasaray bir geçiş yaparken bu oyuncu çizgi boyunda gitmektense şöyle çapraz bir şekilde içe devrilerek bu ikinci bölge ve birinci bölgede de bunu yapabiliyor. Bunu her oyuncu yapamıyor. O yüzden bunun bir özellik olduğunu gözeterek söylüyorum. Nedir o? Sen böyle geldiğin zaman burada tüm savunma dengesini alt üst edersin. Rakip sol bekte sana basacak ya da stoperde basacağı zaman senin sol bekinde buradan ivmelendiği zaman Galatasaray'da Patrick Van Aanholt'un önü açılmış olur ve sol bekinden de asist gol katkısı alabilirsin. Devam ediyoruz. Savunması zayıf diyemezsiniz. Bunu derlerse aldanmayın. <laughs> Şimdi yetenekli gören herkes, izleyen herkes, izlemeyen savunması zayıftır diyecek. Aldanmayın. Yazmışız zaten bunu. Hücumda sete yerleşmeden önce bazı oyuncu hemen çizgiye gider. Bu içte bekler. Daha şimdi benim en önemli Galatasaray açısından söylüyorum. Galatasaray'ın geçen sene en önemli sorunu neydi? Sorun neydi? Rakip buradayken, yani 4-3-3 oynayan bir rakip diyelim. 4-2-3-1 oynayan bir rakip. Galatasaray'a karşı problem çıkartmasının en önemli sebebi derinde bekleyen her takım Galatasaray'a karşı problem çıkarttı. Bu da neden kaynaklandı biraz? Galatasaray'ın kenar oyuncularının, hatta Kerem bile, Babel bile şuralarda beklediler. Şuralara geldiler. Bu abi çok enteresan. Hep bahsettiğim bir şey var. Blok arasına özellikle girmeyi hedefliyor. Bu da Galatasaray'da geçen sene. Şimdi blok arasına giren oyuncu neyi iyi yapmalı? Topu ilk kontrolü iyi yapmalı. İlk dokunuş dediğimiz olay ve sırtı dönük bir şekilde topu alıp dönebilen. Taylan döner mi? Dönmez. Berkan döner mi? Dönmez. Cicaldau döner mi? Dönmez. Galatasaray'da dönen bir oyuncu yoktu. Blok arasına o yüzden girmiyordu Galatasaray. Şimdi bu oyuncu burada topu aldığı zaman ne olacak? Senin orta sahandaki Berkan buradan yol bulabilecek. Çünkü bu oyuncu buraya bastığı zaman bek stoper arasını açıyorsun ve Galatasaray'da geçen seneki en büyük problem blok arasına giren oyuncu yoktu. Bu bir kenar oyuncusu olmasına rağmen blok arasına deniyor. Bu çok değerli. Hücumda sete yerleşmeden önce bazı oyuncu hemen çizgiye gider. Bu gitmiyor. Bu işte bekler. Daha rahat pas opsiyonu oluşturur. Tamam. Hareketli oyuncudur. Zaten çok hareketli abi. Yani pırpır bir oyuncu. Luis Diaz'a biraz hareketlilik bakımından benzettim.
Yani şey bakımından sadece bu kadar hareketli olması, mobil olması benim çok hoşuma gitti. Bekin fonksiyonu çok önemli. Patrick Van Aanholt'un bindirmeleri çok önemli burada. De devam edelim. Savunmada çevre kontrolü. Ha abi bak. Savunmasıyla ilgili çok kişi böyle yorum yapacak, aldanmayın. Savunmadaki çevre kontrolü o kadar iyi ki doğru karar ve doğru yerde bulunabilme. Az evvel ne dedik? Galatasaray işte şöyle söyleyeyim. Palmeiras savunması dörtlü bir şekilde dizdik ya bunları. Bu dörtlü, bu beşli burada kaldığı zaman içte burada beklerken burada uzun olan topların nereye düşebileceğini hesap eden oyuncu vardır. Bu çok değerlidir futbolda. Bu çok az futbolcuda vardır. Bu Gustavo Scarpa'da fazlasıyla var ve savunmada efor sarf etmeden top kapıyor. Bazı kişiler şey yapacaktır. Ya çok eforlu değil savunmada falan. Bu pozisyon alamayı bilen bir oyuncu olduğu için ona bakılmaz böyle oyuncuda. Doğru kararla çok ilgileniyorum. Takip edenler bilirler. Oyuncu çok doğru kararlar veriyor. Az evvel neyi bahsettik? Basit de oynamayı becerebilen bir oyuncu olduğu için burada çalım atacaksa çalım atıyor. Pas verecekse pas veriyor. Topu terse atmaksa, oyunun yönünü değiştirmekse onu da doğru yapıyor. Yani baktığım zaman şöyle, tabii ki bu bir kendi futbol felsefemiz hepimizin. Ya bunu yapsana dediğim her şeyi yapıyor maçlarda. Yani yaptı diyelim, <laughs> öyle söyleyeyim. Şunu yap hadi dediğin anda yapıyor oyuncu. Senin beyninle aynı anda hareket ediyor. Ben sonuçta bunu bir kuş bakışı izliyorum. Bu adam o sahanın içinden bunu görüyor. O da bizden farkı o zaten. <laughs> O yüzden iyi bir futbolcu. Herkesin düşündüğünü yap. Ha bir de şu var. Şu var. Bazen de şaşırtıyor. Senin düşündüğünü ya kardeşim atsana yan tarafa dediğin anda tak ileriye hareketlenen oyuncuyu sezgisel kabiliyetle sezebiliyor ve araya da bırakabiliyor ya da terse çevirebiliyor. Yok artık falan dedirttirebiliyor. Top tekniği gerçekten muazzam. Çok zor topları ilk dokunuşta bile stoplayan bir oyuncu. Galatasaray orta sahasının geçen sene mesela Taylan Berkan zehir attı derler ya bazen futbolda. Atarsın pası ama yani adam böyle son anda koşarak yetişir. Onu bile kontrolde problem yaşamayan bir oyuncu. Nefes aldık. O arada bir like isteyelim nefeste. Herkesin düşündüğünü yapmıyor. Kaosu bir de şu var. Şimdi ben burada oyuncu ayrımı yaparken blok arasına girdi. Rakip maviler. Ben blok arasına bu oyuncu girdi de baba 3 kişi birden bastı bu oyuncuya. Panik halinde ne yapıyor? Kaos anında ne yapıyor? Abi herif o kadar önceden düşünüyor ki panik ve kaos anlarında bile doğru karar verebiliyor ve topu bir an evvel arkadaşlarıyla buluşturabiliyor. Adamın hiç kötü yönü yok mu? Geleceğiz. Son anda pas atmıyor. Yani bir de şu özelliği var. Bazen hani topu kaptıracak dediğin oyuncu tam kaptıracakken şöyle bir son anda bir pas verir. Ama zehirdir onun adı. Bu onu yapmıyor abi. Yani o son anda bile çok doğru hareketi yapabiliyor. Kötü özelliğine geçeceğim. Bir tane buldum.
Bir tane. Duran topları çok etkili dedik onu zaten. Sete yerleştiğin an merkezde seni ha bak bu özelliğin artı özelliği ne biliyor musunuz bir de? Sete yerleştiğin an gözüm ne oldu ya? Gözümüze bir şey kaçtı. Sete yerleştiğin an şöyle bir durum var. Şimdi ben normalde 4-2-3-1 oynayan bir takımsam şu 1-2-3-4. Zaten Babel'le oynuyorsun geçen sene. Babel buralardan fazla gitmiyor. Şuralara falan geliyor. Ceza sahası içine girmiyor. Muhammed'i ceza sahası içine attın. Arkadaki oyuncu Galatasaray'da Emre Akbaba buralara yakın oynuyor. 2. Burada bu adam yani Gustavo Scarpa geldi burada. Buralarda çok yakın oynuyor. Zaten blok arasına girmeyi çok seviyor. Ne olacak? Patrick Van Aanholt burada konumlanacak. Dolayısıyla seni merkezde artı bir yapıyor. En önemli kısmı şu. Ben normalde burada kenar oyuncusuyla oynarken buraya artı biri Taylan'la Berkan'ı gönderemiyorum zaten. Sorun o. Ama benim kenar oyuncum merkez ettiği zaman bir de Emre Akbaba buraya gittiği zaman bir oyuncuyu daha buraya soktuğun zaman sayısal üstünlüğü burada yakalarsın ve gol performansın çok artar. Bir oyuncu çok oyuncudur. Çok az kaldı. Sete yerleştiğinden merkeze seni artı bir yapar. Bu ne ya? Boyda oynar. Ha, sağda da oynar. Tamam, bunu söyledik zaten. Zor işleri çok kolay gösteren bir oyuncu. Yani bazen bizde maalesef şu da olabiliyor. Çok zor bir iş yapıyor aslında oyuncu ama kolay gösterdiği zaman onun değerini bilmiyoruz. Bunu o oynadıktan sonra ancak anlatabileceğiz. Savunma arkasına çok çabuk sarkıyor. Abi çok çabuk düşünen, çok çabuk karar verebilen bir oyuncu. Özellikle şu bölgede yani şu adam mesela ağır bir stoper falan gördüğü anda hemen ona uyanıyor. Ağır stoperin yani buradaki oyuncu Emre Akbaba mesela bu çocuğu çok besler. Emre Akbaba'nın asist sayısı çok artar. Son iki özelliğe geçelim. Kornerleri altı pası atıyor. Bunu söyledik zaten. Penaltı da atar bu oyuncu. Penaltı atış şekli çok net atıyor ama hiç gerilmeden atıyor. Gerilmeden penaltı atan adamları hiç sevmem. Ama bu adam zor kaçırır. Yani bir iki adımda penaltı atıyor. Sürekli blok arasında bunu söyledik. Tek kötü özelliği. Bir tane kaldı. Fazla orta yapıyor baba. Yani orta sayısı biraz fazlaca. Ama o kadar enteresan ki ulan yapma ortayı falan diyorum, tamam ya, bayağı bir denk geldi böyle. 3-4 maçta üst üste böyle yalan yine mi orta yapacaksın? Tak isabetli. Yine mi orta yapacaksın? Yine isabetli. Orta isabet oranı çok yüksek. Bitti. Bu kadar. Ve Galatasaray ile ilgili şimdi planlama yaparsak Galatasaray 3, 2 ya da 3 iyi orta saha oyuncusu alacak. Bu bir yorum değil. Bu bilgi. İyi iki oyuncu alacak ve Wonderkid falan istemiyorlar, onu söyleyeyim. Yani böyle gelecek vadeden abi biz nokta atışı yapacağız, biz şampiyon olacağız transferi gelecek. Bu bir bilgi.
Bu yaşa kadar ülke dışına çıkmaması, ben bunlara çok aldanmam. Oyuncuların edilgen ruh halinde olup olmadıklarına çok bakarım. Bu adamda bir şey karakter var. Dominant bir karakter var. O yüzden ha tabii burada kesin konuşmamak lazım. Gedson mu bu Scarpa mı? Bu şey Scarpa. Bu benim Gedson değil. Yani bahsettiğim bir Gedson Fernandes vardı ya, bir alt liglerden, ikinci ligden, Güney Amerika ikinci liginden birisi. Şimdilik bunları böyle anlattık. Galatasaray'da burada Kerem Aktürkoğlu satışı gündeme gelirse bu çocuk yüksek ihtimalle Galatasaray'ın gündemine girdi herhalde. Belki Kerem Aktürkoğlu belki de satılmış da olabilir. Doğru bir transfer, hızı ve çabukluğu, özellikle çabukluğu, hızı demeyeyim ama çabukluğu çok önemli oyuncunun. Kaç dakika oldu bu arada? Yapalım bakalım ve yavaş yavaş da şey yapalım, bitirelim yayını. Ama ne olur yorum yazarsanız, like atarsanız ve abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.